Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kardiyoloji ve iç hastalıkları uzmanı, hocaların hocası Profesör Doktor Faruk Erzengil. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Önce sizi biraz tanıtmak istiyorum. O kadar çok hizmetleriniz var ki arada şöyle yazdıklarıma bakacağım. <laughs> İzninizle. Ee, İstanbul Tıp Fakültesi'ne Ekokardiyoloji Laboratuvarı'nı ilk açan kişi sizsiniz.
Evet.
Ve zaten bu şekilde sizinle tanışmıştık. Ben küçük bir kız çocuğuyken bana yanlış teşhis konmuştu ve siz bunu bulmuştunuz. Ve onun sayesinde e, aile dostluğumuz e, kuruldu. Hayatımı kurtarmıştınız. İnsanlığa nimetsiniz. Gerçekten sağ olun, var olun. Ben de size minnettarım. İyi ki varsınız diyorum. E, Türk Kardiyoloji Derneği Etik Kurulu Başkanısınız. E, Avrupa'da da derneğin Türkiye temsilciliğine devam ettiriyorsunuz. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin dört yıllarında İstanbul Tıp Fakültesi ikinci dönem dekanlığını yaptınız. E, çok müthiş çalışmalarınız oldu gerçekten ve bununla ilgili Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'den, e, Almanya'dan, çeşitli ülkelerden üstün başarılarınızdan dolayı üstün madalyalar aldınız. E, bununla ilgili de ben önce Vatan Gazetesi'nde sizinle ilgili vatandaş için çalışan cesur yürek diye bir manşet atmıştım. Ve bir sürü hastalarınız bana döndü, işte sizi sordu, ulaşmaya çalıştı, çok ses getirmişti. E, ilaç tedavisi bulduğunuz ekibinizle beraber e, kalbe giden veya diğer damarlardaki tıkanıklıkları ilaçla açabildiğinize dair müthiş gerçekten e, tıp literatürüne girdi bu. E, bununla da inşallah e, tıp Nobel ödülünü almanızı canı gönülden bekliyoruz. Bu çok önemli ve çare doktor lakabı taktı vatandaşlar size bununla da ilgili. E, o kadar çok şeylerin çalışmalarınız var ki müthiş, anlat anlat. <laughs> İngiltere'de, Amerika'da birçok ülkede hocalık yaptınız. yirmi yedi binden fazla öğrenci yetiştirdiniz. beş yüzden fazla makale, yayın yaptınız. Çok devasa büyük e, yayınlar, kitaplar yaptınız. Ömrünüzü bilme, ilme adadınız. Kahramanmaraşlı olmaktan da gurur duyan, bizim de kahramanımız olan bir doktorsunuz, büyüğümsünüz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz yayınımıza. Böyle nur yüzünüzle e, şeref kattınız efendim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
İnşallah bir şey atlamamışımdır. <laughs>
Ya, çok fazlasını söyledin. Çok teşekkür ederim.
Yok, az bile olur mu? Siz çok alçak gönüllüsünüz. Ben bilmez miyim? <laughs> Ee, sizin o hastalarınızın içeriye girip böyle hasta bir şekilde sizin e, şefkatli, hoşgörülü, güler yüzlü yaklaşımınızla psikolojileri düzeliyor. E, hastalığın büyük bir kısmını bırakıp dışarı çıkıyor zaten. Oradan bir tedavi oluyor sizi gördüğünde anda. Hocam sizinle bu dünyanın belası olmuş, e, şimdiye kadar hiç görülmemiş büyüklükte bir salgın kovid on dokuz ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu salgın nedir? Mutasyona da uğruyor. Bizim başımıza çok kötü şeyler getiriyor. Sanki savaş gibi. Aynı zamanda kalbe etkileri nelerdir? Bunları size sormak istiyorum hocam.
Doğru. Tabii önce bütün dünyaya inşallah en kısa zamanda şifa gelir.
Amin.
Bu, bu tür pandemiler insanoğlunun başının belasıdır. Yani yüz yılda bir gelir. Bu, bu grup, yani bu grup virüsler, işte korona grubu virüsler bir takım dönemlerde gelmiştir. Mesela bin dokuz yüz on sekiz yılında İspanyol gribi diye gelen o İspanyol gribinde elli milyonla, tam rakam bilinmiyor ama elli milyonla doksan milyon arasındaki insanın kaybedildiği söylenir.
Çok büyük.
Evet, kaybedildiği söylenir. Yani bu inşallah bunun da bütün dünya ve ülkemiz, milletimiz, Yüce Türk Ulusu, Türk İslam alemi kurtulacaktır.
Amin inşallah.
İnşallah. Zaten bir millet olarak temiz bir milletiz. Dinimiz, yüce dinimiz gibi.
Evet.
E, temiz olmak, maske, hatta çift maske, etkili maskeleri kullanmak. E, bir de tabii mesafe, yani en az iki metre, iki buçuk, üç metre gibi mesafeyle insanlarla konuşmak. Bunun en önemli çarelerinden bir tanesi. Ama bunun tabii benim de kanaatim, bütün yayınların da kanaati, bilim insanlarının da kanaati, bu hain hastalığın beli aşıyla kırılır.
Maske, hijyen, mesafe. İnşallah.
Aşının da çeşitli tür aşılar var. Bir tanesi övünç kaynağımız olan Şahin grubunun yaptığı e, BioNTech, Pfizer BioNTech, BioNTech aşısı. Bunun gibi çeşitli aşılar var. Bunlar messenger R N A ile yapılan aşılar. Bir de eski usul çiçek aşısının, boğmacanın yapıldığı gibi ölmüş virüslerden yapılan e, Çin aşısı dedikleri Sinovac aşısı var. Bu e, ben kendime sıram öyle geldi. Bu Çin aşısından yaptırdım. İki şey doz olarak, yani yirmi sekiz gün arayla. İkisi de iyi şeydir, aşılardır.
Bir öneriniz var mı hocam?
Yani
Kimler hangisine olsun gibi bir öneriniz var mı?
valla aşı olsun da hangisi olursa olsun hiç fark etmez.
Hangisi olursa olsun.
Evet, hiç fark etmez.
Buldular mı olsunlar.
E, tabii hangisinden gelirse tabii tercihe bağlı. Şöyle bir şey var. E, çok aşırı sarışınlarda böyle, yani kuzey tipi Finlandiya gibi e, ülkelerdeki sarışınlarda, onlarda böyle bu messenger R N A ile olan aşıların alerji yaptığı biliniyor.
Hmm. Hı hı.
Ama e, Sinovac türü, yani bu ölmüş e, virüslerden yapılan, bizim de eskiden e, yapılan tabii o aşılarımız, onlar riski çok az, yok gibi denecek kadar az, görülmemiştir önemli bir riski.
Alışkın.
Hangi aşıyı bulursak onu yaptıralım. Çünkü bunu yaptığımız takdirde bu hastalık ancak böyle önlenir. İnşallah kısa zamanda önlenir diyoruz ama bu gidiş de herhalde iki bin yirmi ikinin sonuna kadar da sürebilir.
Öyle öngörüyorsunuz hocam, uzun sürebilir diye, değil mi?
Tahmin ederim. Evet. Yani inşallah da
Tabii kurallara uymak da çok önemli. Ee, Bu maske, mesafe, mesafe, hijyen hepsi çok önemli.
tabii.
Uyulmazsa, toplu hallerde olunursa insanlara da geçiyor. İnsanların psikolojileri de bozuldu.
Doğru. Çok haklısın. Yani insanlar e, bir takım yani aktiviteleri bozuldu, hareketlilikleri bozuldu, kilo aldılar. Bunun yanında depresyona da, depresyona da girdiler.
Evet.
O bakımdan haklısın, çok haklısın.
Maalesef.
Ya bu e, hastalık, bu görünmeyen, sanki görünmeyen bir üçüncü Dünya Harbi, görünmeyen bir düşmanla savaşıyoruz.
Çok doğru.
Göremiyoruz. Bir görebil-, görebilsek tedbir alacağız. Göremediğimiz için ancak bu tür tedbirler alacağız. Aşı yapılsa dahi, aşı olsak dahi yine maske, yine mesafe, yine temizlik. O bakımdan mesela
Her zaman dikkatli olmalıyız.
bin dokuz yüz on sekiz yılında olan o İspanyol gribi dedikleri, mesela Osmanlı'nın tam sıkıntılı günlerinde olmasına rağmen, o savaşları kaybettiğimiz dönemlerde olmasına rağmen Osmanlı'da çok az görülmüş. Bu temizlikten dolayı, yüce dinimizden dolayı olmuş. O bakımdan yani yine temizlik, yine mesafe, yine maske çok önemli.
Aynı kurallara devam edelim.
Evet.
Hocam virüsün etkileri nedir, belirtileri nedir, e, vücuda hasarları nelerdir?
Tabii. Tabii. Evet. Tabii birçok yakın dostlarımızı, yani hatırladıkça gözlerimiz yaşarıyor. Çok yakın dostlarımızı, benim de çok emeğim olan, yetiştirdiğim, e, evlatlarımızı maalesef doktorlarımızı kaybettik.
Maalesef. Çok haklısınız. Evet.
Birçok insanlarımız da kaybediliyor hepsi. Hepsi bizim gözümüzde.
Ya hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Hele sağlık çalışanlarını ben şehit, sağlık şehidi olarak görüyorum. Gerçekten minnettarız hepsine.
Gerçekten öyle. Yani bu insanlar benim gözümde de şehittirler. Meslek şehididirler.
Evet.
Sağlıkçıların hepsi, yani hepsi e, teknisyeninden en üst düzeydeki öğretim üyesine kadar çok insan, yani birçok öğretim üyesi kaybettik İstanbul Tıp'ta.
Tabii tabii.
Yani halkımızın Çapa diyebildiği Çapa kampüsünde birçok e, doktor kaybettik, e, sağlıkçı kaybettik, öğretmenimizi
Hı hı. Evet. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Başınız sağ olsun. Evet hocam.
kaybettik, e, eczacı kaybettik. Çok kaybımız oldu. Yani e, bu ilk başta bütün dünya bu rahatsızlığı sanki bir enfluenza, bu bizim hani şifayı bulmuşsun denilen e, ilaçla, evet, ilaçla yedi günde ilaçsız e, bir haftada geçer denilen common cold dedikleri bu grip zannedildi ilk başta.
Hafif bir grip gibi.
O nedenle ilacı da bilinmiyordu, tedbirler de bilinmiyordu. Bu işte e, bu, bu şey olarak toplu toplum bağışıklığı sağlanan sürü bağışıklığı dedikleri bir genel doğal bağışıklık olur zannettiler.
Evet.
Ama öyle değil, tabii çok tehlikeli. Bu nedenle artık bütün dünya işi sıkıya aldı. Bu son günlerde de, şu an günümüzde de gerçekten Türkiye'nin de durumu ilk başta çok iyi gidiyorduk ama son günlerde birden patladı. Zaten bu üçüncü pik denilen Mart ayındaki pik, o piki bekliyorduk, Mart, Nisan.
Evet.
İnşallah onun da önüne geçilir.
İnşallah.
Aşı bir an önce, aşı bir an önce bütün insanımıza yani e, sırasıyla buldukça yapılırsa Tabii yapılırsa kısa zamanda bu hain hastalığın önüne geçilir.
İnşallah.
Bulguları sordun. Yani çok farklı. Kişiden kişiye çok değişik seyrediyor. E, örneğin bir burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı ateşle başlıyordu ilk başta.
Çok hafif.
Artık mutant olduk, tabii mutant olduktan sonra işler değişti.
İşte.
Koku kaybı, tat duyusu, alma kaybı gibi e, e, duygu kayıpları veya bel ağrısı, sırt ağrısı, adele ağrıları gibi ağrılar. Bazı hastalarımızda, bazı insanlarda e, bu e, atar damarların, özellikle ince ve orta damarların, e, kılcal damarların içerisinde tıkanmalara sebep olduğu için dissemine intravasküler koagülopati dediğimiz, D I K dediğimiz bir tablo var.
Şey. Hmm.
Damarın içerisinde tıkanma yapıyor. E, tıkanın o, yani damarı tıkıyor, atar damarı.
Aha.
O damar tıkandığı zaman oradan kan o, o, o organa gitmiyor.
Çok fena.
Hayati bir organa, mesela beyin damarını tıkıyorsa ya felç geçiriyoruz yahut ölüm oluyor. Ee, evet, tabii pıhtıya bağlı.
Pıhtı atıyor hocam, değil mi?
Eğer kalp damarını, kalbin atar damarlarını, koroner damarlarından birini veya birkaçını tıkarsa o infarktüs veya kalp yetersizlikleri, aritmiler, ölümler olabiliyor veya e, kurtulanlar da olabiliyor ama yine sekel bırakıyor.
Çok
Eğer bacak damarı veya hayati organ, hedef organları, kıymetli organları tıkarsa, örneğin diyelim ki karaciğer e, atar damarını tıkadı, böbrek atar damarını tıkadı, organların yetersiz, bacak damarını tıkadı. O organların yetersizliği oluyor. E, o organların gangrene ölümü oluyor. O nedenle kaybettiğimiz bazı hastalar var. Hiç beklenmediği halde gayet iyi seyrederken bir gece aniden e, hemen e, tabii beyin e, damarı
aniden. Çok yere ulaşabiliyor hocam. Çok salgın yani. Vücudun her yerine ulaşıyor.
çok değişik. Bu mutasyonlar, yani mutant virüs dediğimiz bir Güney Afrika virüsü var.
Evet.
İşte bir e, İngiliz mutantı var. Bir Brezilya mutantı var.
Evet.
Bunlar tipleri farklı.
Evet.
Bunlar o şeylerin, virüsün üzerindeki dikenler var ya, böyle diken gibi görünen taç, yani korona ismi oradan geliyor.
Evet. Tutan şey.
Böyle o, ona bağlı olarak zaten bu virüs her an mutasyona uğradı. Mesela her gün bir tane, iki tane o dikenlerden kaybetti, değiştirdi. Ama şimdi büyük bir değişiklik yaparsa o zaman daha tehlikeli, daha tehlikeli oluyor. Örneğin diyelim ki e, gerçekten çok büyük bir değişiklik yaptı. Bu bazen iyiye doğru mutasyon olabilir.
İnşallah.
Bu İspanyol gribinde olduğu gibi iyiye doğru mutasyon olmuş. dört beş sene sonra e, insanlık kurtulmuş, ilacı yokken.
Ha. Epey sürmüş.
E, veya evet, kötüye doğru mutasyon olursa şimdi o zaman da e, Yani kötüye doğru mutasyonda daha hızlı e, seyrediyor şu andaki İngiliz mutantı.
Evet.
Güney Afrika mutantı hem bulaş, bulaşma hızı, e, bulaş denilen e, bulaşma hızı dediği, bulaşma e, şekli hızlanıyor.
Bulaşması daha çok.
Hem de öldürücülüğü daha çok artabilir korkusu var. Şu anda yayınlarda, okuduğumuz yayınlarda onlar da henüz daha ispatlanmadı.
Maalesef.
Herhangi bir yayın, yani bu İspanyol gribi, şey, Güney Afrika virüsünün e, hızı fazla, bulaşma hızı fazla ama öldürücülüğü tam daha bilinmiyor. Olabilir zannediliyor. E, İngiliz e, şeysi biraz daha ondan daha e, şey e, daha te, az tehlikeli. Tehlikeli ama az tehlikeli. Hızlı bulaşıyor. Çocuklara da bulaşıyor bunlar. Ama öldürücülüğü
Evet, evet, o da kötü haber.
tam bilgi yok. Bir de tabii eğer bunlar mutasyona uğrar da mutant virüsler habire değişirse aşılarda sıkıntı olma durumu olabilir.
Evet.
Onun için evet, bu aşıların içerisinde de örneğin bu messenger R N A ile yapılan aşılar bu değiştirilebiliyor süratle.
Aşılar mı?
Bu mutasyona göre değiştirilebiliyor.
Hmm, evet.
Bu ölü hücreden, ölü virüsten yapılan aşılar eğer büyük mutasyonlar olursa devre dışı kalma tehlikesi var ama küçük mutasyonlara bu aşılar cevap veriyor. Yani şu anda mutasyondan dolayı büyük bir tehlike yok ama tedbirli olmamız lazım.
Tabii.
Tabii bunun yanında antiviral ilaçlar, D vitamini, kan sulandırıcılar şart, C vitamini, vücudun immün sistemini yani vücudun direncini arttıracak birçok e, şeyler, destek tıp dediğimiz e, şeyler olması lazım, takviyeler olması lazım.
Evet.
E, eskiden beri spor
Çok önemli mi hocam immün sistemin güçlü olması?
o çok önemli. Bütün hastalıklarda önemli. Kanserde de öyle. Yani immün sistemi kuvvetlendirecek şeyler işte D vitamini, C vitamini, doğru dürüst gıdalar, yani doğru dürüst beslenme, yani şey beslenme, doğru beslenme, sağlıklı beslenmek.
Sağlıklı beslenme. Evet.
Sonra bir de ayrıca e, hastalanmamak için e, sporlar, aktiviteler, e, mümkün mertebe yürü, yürüyüşler, her yaşın kendine göre bir sporu var.
Evet. Mümkün. Tabii. Tabii.
E, mesela bizim yaşlarda normal yürüyüşler veya imkanı olanlar yüzebilirler. E, güneşi fazla almak lazım. D vitamininin etkisini arttırmak tabii.
Havalar düzeliyor. Evet.
Yani güneş olması lazım ki özellikle <coughs> özür dilerim, özellikle bu uzun kolda, bacakta e, uzun kemiklerin olduğu bölgelerde iç beyaz kısımlarında mümkün mertebe güneş alıp e, D vitamini, e, ne kadar D vitamini alırsak alalım, eğer güneş, güneş ışığı yoksa şey olmayabilir, yani e, metabolize olmayabilir ama D vitamini, evet, tabii yani D vitamini aldık, e, güneşle desteklediğimiz zaman immün sistemi çok etkili hale getirir ve o zaman kesin olarak daha koruyucu olur.
Evet. Hmm. Desteklemek lazım.
<coughs>
Bu bazı e, gençler e, kronik hastalıkları olanlara nazaran da vefat edebiliyor. Bu immün sisteminin zayıflığından dolayı mı oluyor?
Valla bu meseleler çok karışık tabii. Birçok yorumlar var. Henüz daha yayınlanmadı ama immün sistemi düşük olanlar, spor yapmayanlar, iyi beslenmeyenler, hareketli olmayanlar, uykusu, uykusunu iyi almayanlar, bunlarda gerçekten şey oluyor.
Evet, çok önemli, doğru.
Yani e, nasıl olduğu belli değil ama daha çok gençlerde az olmasının sebebi bunların hareketli olmaları, immün sistemlerinin güçlü olması ve ek hastalıkların olmaması.
Hmm.
Yani şeker hastalığı, yüksek tansiyon, damar hastalığı, akciğer hastalığı gibi. İlk önce buruna ve boğaza geldikten sonra akciğere, süratle akciğere iniyordu ilk e, bunun şekli. Akciğeri tutuyor. Hatta hastalarımız akciğeri parçalanıyor, bir cam kırılması gibi hissediyorlardı.
Evet, evet, evet.
Hatta suda boğulurmuş gibi bir his duyuyorlardı. Boğuluyorum. Hava açlığı, nefes yetmiyor, hava açlığı.
Çok zor, çok zor bir hastalık, evet.
Ondan sonra giderek şekil de değiştirdi. Mesela hiç akciğerini tutmadan e, adele bel ağrıları, sırt ağrıları, kol ve bacak omuz ağrıları gibi ağrılarla olanlar var.
Evet, evet. Bazılarında da öyle oluyor.
Yüksek ateş de, evet, bazılarında yüksek ateş de oluyordu. Şimdi ateşi hafif olanlar da var. Ee, öksürük mesela ilk başta çok aradığımız bulgulardı.
Çok,
Şimdi öksürük olmadan da olanlar var. Ve mutasyonun etkisiyle değişiyor. Ama yani ilk bulguları şu: boğaz ağrısı, burunda tıkanıklık, daha çok nefes, yani burun kökünde tıkanıklık, nazofarenks dediğimiz bölgede.
evet. Hı hı.
Ertesi gün e, akciğerlerde tutulma, öksürük, ateş, ondan sonra veya bir üç dört gün içerisinde tutulma, ondan sonra giderek tabloları değiştirebiliyor. Veya doğrudan bu e, endarterit dediğimiz endarterit yaparak atar damarların içerisine tıkayarak dissemine intravasküler koagülopati gibi bulgularla da karşımıza çıkabiliyor. Mesela bazen burun e, tutulmalarında, dil tutulmalarında tat alma, beyin tutulmalarında koku alma doku duyuları kaybolabiliyor.
Evet.
Bir de sıkıntısı şu, bu hastalığı geçirdikten sonra bu bizim, bizim bildiğimiz klasik virüs gibi değil.
Şimdi onu soracaktım hocam.
Yani influenza gibi değil. O common cold dedikleri şey gibi değil. Yani nezle gibi, bizim şifayı kapmışız dediğimiz gibi değil. Yani bu e, şey yapıyor. Hastalığı geçirseniz de bazı insanlarda kalıcı sekeller de yapabiliyor.
Evet.
Mesela kalıcı, kalıcı akciğer yetersizliği, e, yani insanlarda uzun süre devam
O çok üzücü gerçekten. Yine nefes zorluğu çekiyorlar daha sonra. İyileştikten sonra da bazı hastalar.
Doğru. Yani e, kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi K O A dediğimiz e, tablolar gibi olabiliyor.
Evet.
E, veya kalp yetersizlikleri, adele yetersizlikleri, bir sürü e, hastalıklarla seyrediyor. Yani organ, hedef organ yetersizliği, beyinde yapmışsa karakter değişiklikleri, e, hafıza kusurları, beynin eski gücünü kaybetmesi gibi hangi organı O, o organın yetersizliği, mesela görme kaybı olanlar var.
Çok müthiş etkiler.
E, veya kişilik değişikliği olanlar var.
Hı hı.
Geçirdikten sonra huy değişikliği
Çok büyük tehditler hocam bunlar.
çok, yani şey, bu hastalık gerçekten hain bir düşman.
Evet.
Çok e, saldırgan ve affedici değil. Yani yakaladığı zaman ya öldürüyor ya sakatlıyor.
Evet. Hiç
Bazı insanları öldürebiliyor.
İnşallah kimse yakalanmaz. Çok dikkat edelim. Yani aşılarımızı olalım, mesafemize dikkat edelim. Hocam yerli aşıyla ilgili çalışmalar da var.
Tabii.
Ne düşünüyorsunuz? Hani burun spreyi gibi belki olur. Daha çok başında ama.
Tabii yani işte faz üçü şimdi deniyorlar. Faz üçte de başarılı, faz iki bitirdiler.
Evet.
Faz üçte de başarılı olursa o zaman en kolay şekli.
İnşallah.
Bu aşının tabii iğnesiz olması, kolay e, yapabilmesi, polio aşısı gibi ağızdan veya burundan polio aşısını damlatıp çocuklara veriyoruz ya.
Evet. Evet. Evet.
Onun gibi burada da buruna e, nazal yolla e, Türkiye bunu yapabilirse Türkiye için büyük bir şey olur.
İnşallah.
Yani büyük bir e, pozitiflik olur.
Dünya.
Tabii. Hıfzıssıhha Enstitüsü'nde eskiden biz aşıları üretiyorduk.
Evet.
Yani ve dünyaya satıyorduk. Hatta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu bin dokuz yüz yirmi dörtten otuza kadar, otuza, otuz sekize kadar dünyaya da yardım ettik.
Evet. Evet. Şimdi aslında.
Çin'e hatta aşılar göndermiştik, hediye etmiştik.
Evet.
Zaten bilindiği gibi ilk çiçek aşısının Lady Montesquieu meşhur bilirsiniz. Ee, ilk çiçek aşısını bul-, bulunuşu Türkler tarafındandır. Ee, ondan sonra geliştirilmiştir. Biz de
Çalışkanız hocam. Tamam hocam, görüyorum sizi.
yani birçok şeyi, aşıyı biz üretebiliyorduk. Yine de üreteceğiz inşallah kısa zamanda.
Tabii. İnşallah.
Hatta bu aşı meselesi Abdülhamit, ikinci Abdülhamit zamanında, yani bu Koch basilini bulan e, alim Fransa'da e, kuduz aşısını bulduğu zaman Abdülhamit ona yanındaki, yani o şeyden e, tarihte çok e, ilginç bir hatıra olay, Koch, Koch basilini <clears throat> görebiliyor musun?
Görüyorum, görüyorum hocam. Geldiniz.
Şimdi Koch, e, Koch basilini bulan e, alim e, şeyden e, Ruslardan para istiyor, e, Çar'dan.
Hı.
O ona büyük bir uzun, böyle iki metre uzunluğunda bir tavsiye mektubu gönderiyor. Abdülhamit'ten istiyor. Abdülhamit diyor ki eğer gelirsen ülkemde bunu bize de öğretirsen yapmayı, kuduz aşısını, ben istediğin parayı veririm.
O, o diyor ki yok gelemem ben Türkiye'ye gelemem deyince o zaman diyor ben sana üç tane doktor göndereyim onu öğret. Anlaşıyorlar. Buradan üç tane e, tıp e, şeyi adamını ileri düzeydeki o zamanki paşayı gönderiyor. Ve muazzam, hatta denilir ki işte İstanbul'un en ünlü semtinde yirmi villa alacak konumda bir para gönderiyor gayet e, bol miktarda.
Hmm. Yüksek, evet.
Ve o paraları, parayı aldıktan sonra giden e, hocalarımız öğrenip geliyorlar ve Türkiye'de bunu e, uyguluyorlar. Tarihi ta o ta zamandan beri biz aşıya yatkın bir milletiz. İşte çiçek aşısının bulunması.
Evet.
Hatta ben Amerika'ya giderken yanıma bir İngiliz yaşlı, çok yaşlı bir hanımefendi düşmüştü. O anla, anlatıyordu. Türkler ilk aşıyı bularak dünyaya büyük bir hizmet ettiler diye çiçek aşısını. Çünkü çiçek de bir bela geldi mi öldürüyor diyor o zaman da.
Evet, tabii.
Çiçekler, körlükler, e, bir sürü insanlar kör oluyordu küçük, küçük yaşlarda veya ciltleri bozuluyordu.
Çok değerli kahramanlarımız var hocam siz.
Çiçekler ölenler oluyordu çok sayıda. Yani özetle şey olarak biz de yani çalışılıyor Türkiye'de herhalde on altı on yedi merkezde çalışılıyor.
Hı.
Bu hıfzı tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Zannediyorum ki biz de bu aşı meselesinde kısa zamanda arkadan da gelsek yetişeceğiz. Yerli aşı gelecek. Yerli aşı çıkarsa tabii çok güvenilir. Aşıda bizim tecrübemiz çok iyi.
Tabii, tabii. Tabii inşallah.
Çok güvenilir. Yapılır. Yani inşallah kısa zamanda. Çünkü dünyada bir aşı savaşı var. Dünya sekiz buçuk milyar insana bu aşı yetmeyeceği belli.
Evet. Yetmiyor sanki.
Bu aşıyı üreten firmalar da öyle süratle üretemiyorlar.
Evet. Evet.
Zaten e, üretseler de yetiştiremiyorlar. Çünkü teknoloji olarak bunların bir kısmı yetmiş sekiz, eksi yetmiş, eksi işte messenger R N A ile olan e, aşılar eksi yetmiş, eksi seksen derecede bekletilmesi, kapılarda e, gönderilmesi lazım veya gitmiş olduğu merkezde öyle bir e, buzdolabının yani soğutucunun olması lazım.
Evet. Evet.
O, onların dezavantajı o.
Evet.
Ondan dolayı her yere de gönderemiyorlar. Fazla sayıda da yapamıyorlar ama yine de epeyce baş ediliyor. Ama yani ben şuna inanıyorum ki bu aşı sistemi geliştirildiği takdirde ve aşı kesin olarak yeterince insan aşılandığı takdirde bu kökünden e, kırılacak ve bitecektir bu e, hastalık. Fakat şu var, benim kafamda bir korku var. Mesela ülkeler kendilerini kurtarmaya çalışsalar da zengin ülkeler, Afrika gibi çok fakir ülkelere eğer aşı yardımı yapılmaz da onlar aşılanmazsa tekrar MERS gibi, SARS gibi tekrar tekrardan şey yapacak.
Evet. Bir yere bulaşacak tabii.
Çünkü aşıdan sonra altı ay sonra, yedi ay, sekiz ay sonra asıl bu virologlar diyor ki bunun gücü azalır, bu aşının kalmaz. Tekrar insan ikinci defa hastalanabilir. Zaten ikinci defa hastalanan insanları da görüyoruz. Yani ikinci defa da görüyoruz.
Evet, evet. Daha farklı hastalar da olabiliyor, evet.
Tabii. O bakımdan yani aşıyı bütün dünyaya aşılama politikasıyla ancak yardımcı olunabilir. Yani Afrika'ya, geri kalmış ülkelere, her tarafı e, önce kendi ülkesini bitirdikten sonra oralara yardım edeceklerini zannediyorum.
İnşallah öyle olmasını umuyoruz. Hep beraber kurtulalım. Birimizin kurtulması yetmeyecek çünkü sürekli birbirimize bulaştırabiliriz gidip gelmeler olduğu sürece.
Yani burada Fundacığım, burada kesinlikle temizlik. Yani günde elimizi, elle bulaşıyor zaten.
Evet.
Ağız, burun, ağız yolu, solunum yoluyla bulaşıyor. E, elimizi yıkayacağız çok sık. Zaten biz her yemekten önce, her yemekten sonra e, namaz kılan insanlarımız günde beş defa abdest aldıkları için e, elimizi temiziz.
Tabii, tabii. Zaten daha da şey olduk, hassas olduk. <laughs>
E, mutlaka çift maske, kaliteli maske, o işte piyasada bulunan e, kaliteli N doksan beş denilen maskeler.
Evet, evet. Yıllardan. Evet.
Ondan sonra arkasından da mesafe, işte tanımadığımız insanlara, yani çok e, ziyaretlere gitmeyeceğiz.
Yok, yok, evet.
E, askere uğurlamayacağız, düğünler yapmayacağız, toplantılar yapmayacağız.
Bu süreç artık.
Yapacaksak da mesafeli yapacağız. Yani evde kapanacağız.
Kesinlikle.
Yani e, böyle ya en az bir buçuk metre diyorlar ama bana göre iki metreden fazla olması lazım.
Şakası.
Bu Flüge taneciği dediğimiz, Flüge isminde bir adam tarif etmiş ilk. Bu tükrükteki taneciklerle saçılıyor.
Hı.
Bir aksırırsak, fazla hızlı konuşursak veya aksırırsak yayıyoruz etrafa.
Evet.
İşte o hava bir süre asılı kalıyor.
Havada asılı kalıyor mu hocam?
Bu aslında ağır, ağır, ağır bir virüs.
Kalıyor değil mi?
Diğer virüslerden daha e, ağırlığı fazla.
Hı.
Yani üç dört saatten fazla kalamıyor. Yani yirmi otuz dakika sonra yere düşüyor. Ama kapalı havalarda, kapalı salonlar yerlerde daha uzun süre kalıyor.
Daha çok kalabilir.
Ama rüzgar olan yerlerde daha çabuk o, gidiyor, dağılıyor.
Evet.
Onun için e, kapalı yerlerde özellikle iki metreden daha uzak durmak lazım. Yani o bakımdan.
Evet, çok önemli. Çok dikkat etmemiz lazım ki inşallah atlatalım. Yoksa daha uzun sürecek gibi görünüyor değil mi süreci? Siz de mi öyle görüyorsunuz?
Yani benim şahsi kanaatim bu iki bin, yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikinin sonunu bulur. Ama aşı çok önemli. Aşı herkese yapılırsa, hangi aşı olursa olsun sıramız geldiği takdirde o aşıyı yaptıralım.
Evet. Tabii.
Ee, aşı bir aşı meselesi hallolursa o yani o yani mesela bugün İngiltere aşılamada erken başladı.
Evet.
Sorunlarının büyük kısmını halletti. Ee, Almanya biraz geç başladı. Hala sorunlu. Türkiye'nin de aşı meselesi uzarsa sorun olur. O nedenle bizim bir an önce aşı meselesini bitirip bunun asıl ortadan kaldırılması için temel dayanağı olan aşı tedavisini uygulamamız lazım.
İnşallah hocam. İnsanların psikolojileri bozuldu.
Temiz.
Ne diyorsunuz? Bunun için neler yapabilirler sizce?
Yani ilk önce temizlik, maske, mesafe, aşı ve destek e, e, tıp dediğimiz güçlendirici. Psikolojisi bunlar bozulan insanlar için de yani e, tabii bazı psikiyatristlerden, psikologlardan destek alabilirler. Ama yani bozmayacağız psikolojimizi. Bu bir savaş gibi.
Allah'a inancımız olacak. Aynen. Allah büyük inşallah. Zaten bütün tedbirleri alıyoruz.
Tabii. Yani psikolojimizi bozduğumuz zaman ne geçecek elimize? Onun için dinç, sağlam olacağız.
<laughs>
Yani sen benim Maraşlı olduğumu söyledin. Nasıl ki Türkiye'nin kurtuluşuna ilk meşaleyi yakan dedelerimiz, babalarımız, benim babam da bir İstiklal Harbi gazisidir, Maraş Harbi gazisidir. Sonra İstiklal Harbi'ne de katılmış. Ben demek istediğim şey şu ki, yani nasıl ki o zamanlar babalarımız, dedelerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız, onlar morallerini sağlam tuttular.
İnşallah.
Bir taraftan yaşlılar Kur'an-ı Kerim, tabii savaşırken bir taraftan da Kur'an-ı Kerim okuyanlar, böyle dua edenler, o moralimizi sağlam tutacağız.
Savaştılar beraber. Evet hocam, sizinle ilgili onu da söyleyecektim ben.
Savaş.
Siz İslam çok iyi anlayan, yaşayan, e, milliyetçi bir kahraman doktorumuzsunuz diye not almışım burada. <laughs> Söylemeyi unutmuşum. Sizinle ilgili ne desem az olur zaten gerçekten.
Sağ ol.
Heyecanla böyle anlatmaya çalıştım. <laughs>
Sağ ol. Dillerine sağlık.
İyi ki varsınız hocam.
Ee, sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Nur yüzünüzle güzel güzel anlattınız bize inşallah.
Böyle bir tatil gününde kusura bakma, ben de eşofmanlı, tıraşsız falanım.
Yok yok, gayet iyi gözüküyorsunuz. Hiç öyle bir şey yok. <laughs>
Ee, ben sen anlatınca ben neler yapmışım diye e, şey yaptım. Gözlerim.
Hocam bu bir minik bir parçası, çok çok daha fazlası var. Yani bütün hayatınızı ilme bilme harcadınız.
Tamam.
İnsanlığa nimetsiniz gerçekten. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Yayınımızda yaptığımız için çok mutluyum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim ayrıca.
Tamam. Asıl ben çok teşekkür ederim. Bütün ailene, eşine, herkese, çocuklara çok çok selam. Sen bizim artık sen, sen, sen bizim can, can,
Ellerinizi öperler. Çok teşekkür ederim. Onların da çok selamları var. İyi ki varsınız.
sen bizim canımızsın, o bakımdan ailem gibisin, evladım gibisin. Çok selam söyle herkese.
Aleyküm selam. Ellerinizden öpüyorum. Diğer yayınlarda buluşmak üzere diyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. İyi günler.
Teknoloji çok güzel. Görüşürüz inşallah.
Evet inşallah.
Sağ ol.
<laughs> Hoşça kalın.
Çok selam.
Sağ olun.
İyi günler. Sağ ol.
İyi günler.
Sağlıklı günler. Güle güle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.